Merhaba sevgili kitap dostlarımız. En yeni kitapları hediye ettiğimiz bir yarışma yayınında daha sizlerle birlikteyiz. Yayınlarımızı izleyenlerin çok iyi bildiği gibi her yayında konusu edebiyat olan bir soru soruyor. Sorumuzu doğru cevaplayan ve en yüksek puan kazanan takipçimize yeni yayınlanan bir kitabı hediye ediyoruz. Önceki haftalarda yarışmamızı kazanan takipçilerimizi ve kazandıkları kitapları bu videonun açıklama satırında görebilirsiniz. Geçen hafta sizlere eserleri yüz elliden fazla dile çevrilen büyük Kırgız yazarın adını sormuş ve okumayan kalmasın diye Sabahattin Ali'nin kült romanı Kürk Mantolu Madonna ile yine çok okunan bir başka romanı İçimizdeki Şeytan kitaplarını hediye edeceğimizi duyurmuştuk. Yarışmamız söz verdiğimiz gibi beş Aralık iki bin yirmi bir Pazar günü saat on altıda sona erdi. Hediye kitaplarımızı Sivas'tan Dedecan elli sekiz altmış yedi kullanıcı isimli takipçimiz kazandı. Kendisini tebrik ediyor, kitaplarını keyifle okumasını diliyoruz. Gelelim bu haftaki sorumuza. Bu hafta sizlerden Faruk Nafiz Çamlıbel'in yazdığı Cumhuriyet dönemi Türk şiirinin önde gelen klasiği olarak bilinen şiirinin adını bilmenizi isteyeceğiz. Sorumuz şöyle. Faruk Nafiz Çamlıbel'in bin dokuz yüz yirmi beş yılı Ocak ayında Türk Yurdu dergisinde yayınlanmış şiiridir. Türk Edebiyatı'nda memleket edebiyatı denen bir akım başlattığı gibi Faruk Nafiz'in sanatının da dönüm noktasını oluşturmuştur ve hep bu şiirle anılmaya başlanmıştır. Türk siyasetçi, gazeteci Osmanzade Hamdi Bey'e ithaf edilen şiir yüz kırk dizeden oluşur. Mesnevi biçiminde yedi artı yedi eşittir on dört hece vezniyle yazılmıştır. Zengin teşbih ve kafiyelerle örülmüş düz yazı tadında bir eserdir. Adını henüz hatırlayamayanlar için şiirin başladığı o ünlü dörtlüyü paylaşalım. Bu kez kesin hatırlayacaksınız. Yağız atlar kişnedi, meşin kırbaç şakladı. Bir dakika araba yerinde durakladı. Neden sonra sarsıldı altında demir yaylar. Gözlerimin önünde geçti kervansaraylar. bin dokuz yüz yirmi iki yılında soğuk bir Mart sabahında başlayan ve Ulukışla'dan Kayseri'ye yaylı denilen at arabasıyla yapılan üç günlük bir yolculuğu hikaye eden Faruk Nafiz Çamlıbel'in bu ünlü şiirinin adı nedir? Sevgili dostlar, her yayında belirttiğimiz gibi yarışmamızda çekiliş kura yok. Sorumuzu doğru cevaplayan ve en yüksek puan kazanan takipçimize okumayan kalmasın diye önceki haftalarda da hediye ettiğimiz Zülfü Livaneli'nin son romanı Balıkçı ve Oğlu adlı kitabını hediye edeceğiz. Yarışma on iki Aralık Pazar günü saat on altıya kadar devam edecek. Bu süre içinde sorunun cevabını bu videonun yorum satırına kullanıcı adınız ile birlikte yazabilirsiniz. Puan toplama ile ilgili bütün ayrıntıyı bu videonun açıklama satırında ve Nasıl Kazanacaksınız isimli videoda bulabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyoruz.